Ach so, ja, oder?
Ich nehme das Bild auf dann, aber Ihre Informationen kommen drauf. Wenn Sie es möchten, wenn nicht, dann kann ich ausschalten.
Ah, ja, wie gesagt, am Römerhof das Feldbahnmuseum. Sehr interessant.
Das Kleinbahn heißt das oder wie?
Einfach im Feldbahn sind ganz kleine Bahnen.
Feldbahn.
Einfach im Internet Feldbahnmuseum Frankfurt. Dann kommt das automatisch.
Mhm. Und das wird hier dann zu Weihnachten hier oder im Silvester.
Ja gut, die fahren, wenn Sie im Internet auf das historische Museum gehen, da gibt es die ganzen Fahrpläne, wann die großen Loks fahren.
Das große Lokomotive. Mhm.
Nicht nur im Winter, auch im Sommer.
Mhm. Oft sieht man das aber nicht jedes Wochenende, ne? Das sind nur
Nein, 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 nein. Ein paar Mal im Jahr.
ein paar Mal, ja, da darf man nicht verpassen.
Steht alles drin. Die Fahrpläne stehen drin. Und auch die Preise. Sie können ihn auch mieten.
Yeni Avrupa Merkez Bankası görünüyor uzakta. Frankfurt'un doğu kısmında. Bugün cumartesi, hafta sonu turistler geziyorlar.
Nasıl? Haydi. Nu știu. Aici.
Bu karşıdaki yolun sonunda da Römerplatz var. Yani Romalılar Meydanı. Eski şehir belediye binası evi var. Şu aralıkta bir zoom yapalım. Oradaki meydanda bir kısaca çekelim icabında. Evet. Meydana doğru gideceğimiz yöne tekrar veriyoruz. Evet, burada sanat müzeleri var. Şu gördüğümüz mesela. Meydana yaklaştık. Bayağı bir çok turist var bugün. Millet gezmenin özleminde iyice beklemiş. Dışarıya fırlamış bütün millet. Geçen haftalarda da buna benzer böyle bir durumlar oldu. Evet, meydana geldik. Burası Römerplatz, yani Romalılar Meydanı dedikleri yer. Tarihi eski şehir veya belediye binası şurası. Alman bayrağı, Avrupa bayrağı ve Hessen eyaleti bayrağı yan yana asılılar. Üçü birden. Şu şekilde. İşte Alman futbol takımları falan kazandığı zaman dünyada gelip bu balkonda böyle işte halkı selamlıyorlar falan. Frankfurt'taki havalanına geldikleri için buraya geliyorlar direktman. Evet, meydanda bu şekilde görünür hale geldi bu arada. Görüyorsunuz eski tahta ahşap kerestelerle yapılmış evler. Araları kerpiç veya tuğlayla taşla doldurulmuş şekilde kısmen. Önlerinde bira bahçeleri, kafeler, pastaneler var.
Gördüğümüz küçük kilise de işte burada Nikolaikirche dedikleri bir Nikolai Kilisesi yani. Ortamızda bir su fıskiyesi var. Üzerinde döküm bronz heykeli olan çok güzel bir fıskiye. Onu da yakından verelim. Evet, Nikolai Kirche'nin kapısında da bir bilgi tabelası var. Ne zaman yapıldıklarına dair vesaire. Onları da bir şöyle bir alalım. 1150'den başlamış tarih olarak. 1290'da tekrar bir değişiklikler yapılmış. Tamamlama, genişletme yapılmış. Çatı 1459'da çatıda bir genişletme yapılmış. Kule tamamlanmış. 1530'da tahıl deposu olarak da kullanma yeri tekrar çıkarılmış, yapılmış. Tekrar inşa edip meydana getirilmesi de 1839'da Christian Hess inşaat ustası tarafından 1951'de tekrar savaştaki tahribattan sonra heykellerin tamamının eski orijinallerine göre 13. yüzyıldaki orijinallerine göre yapılıp meydana çıkarılması oluyor. Evet. Şöyle bir içeriye de bakalım.
Evet, eski bir org solda yukarıda. Altar dedikleri rahiplerin, papazların cemaati yönettikleri yer. Eski Roma harfleriyle, Latin harfleriyle yazılmış bir tablet var, taş tablet. Anlayamıyorum pek fazla. Corporis iuc depositi, bugün kullandığımız, Türkçe'de bile kullandığımız kelimeler var. Bazı şeyler yüzlerce yıl eskiden kalma. Burada alfabeyi tutmanın, korumanın önlemini anlıyoruz tabii ki.
Evet, tekrar Römerplatz, Romalılar Meydanı yani. Kenarlarda hediyelik eşyalar satan dükkanlara da şöyle bir küçük göz gezdirelim. İşte Frankfurt'ta Hessen eyaletine özgü şarap maşrapaları, şarap, elma şarabı meşhurdur Frankfurt'un. Küçük magnetler, mıknatıslar buzdolabı falan yapıştırmak için posta kartları ve kart seçen turistler. Şapkalar, tişörtler, futbol takımı Eintracht Frankfurt, Frankfurt'un milli takım forması. Eintracht Frankfurt'un da burada şeyleri vardır. Siyah kırmızı bizim Eskişehir'in takımı gibi aynı renkleri. Onlar da siyah kırmızı. Zaten Frankfurt Eskişehir 2012 senesinden beri kardeş şehir yapıldı. Bizim Avrupalı Eskişehirler Derneği tarafından. Burada da pastanede oturanlar işte çoğu almışlar dondurmalarını, sağa sola oturmuşlar, yiyorlar. Şimdi geri gidelim tekrar. Ne kadar çok kalabalık var. Böyle kalabalık çoktandır beri görmemiştim burada. Yine bir dondurmacı. Ve Main Nehri'ne doğru geldiğimiz yere yani tekrar geri gidiyoruz. Fachwerk House dedikleri şu küçük bölmeli evler var ya. İçleri de küçük küçük odalar da ufak ufak oluyor. Kapıları basık oluyor bazen. Ahşap bölmelerle araları doldurulmuş kargir şekilde usulüyle yapılmış evler. Bunlar eski küçük köylerde falan bilhassa çok güzel korunmuş halde duruyorlar çoğunluğu. Bazı köyler olduğu gibi sanki 200-300 yıl öncesinden kalmış gibi böyle bir hava veriyorlar insana. Evet, bugün hava hafif yağmur şeyli, rüzgarlı. Fazla güneş yok. Genellikle bulutlar kapalı. Hafif bir rüzgar var. Hava 20-25 derece arasında. Buradan geçelim tekrar. Kapatalım.